Şanlıurfa'da kaç kişi aşı oldu? Koronavirüsle mücadele devam ederken aşı çalışmaları da sürüyor. Türkiye genelinde belli gruplara aşı yapılırken Şanlıurfa'da kaç kişinin aşılandığı da belli oldu. Biyolojik atık su arıtma tesisinin temeli atıldı. Harran Üniversitesi Osman Bey yerleşkesinde ileri biyolojik atık su arıtma tesisinin temeli törenle atıldı. Kitap bağışı kampanyası başlatıldı. Şanlıurfa'da Ceza İnfaz Kurumu kütüphaneleri için Bir Kitap Bir Umut adlı kitap bağış kampanyası başlatıldı. Turistlerin Göbekli Tepe'ye ilgisi azalmadı. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbekli Tepe ve Harran Kümbet Evleri pandemiye rağmen yurt içi ve yurt dışından gelen binlerce ziyaretçinin akınına uğruyor. Dördüncü kattan düşen kadın öldü. Haliliye ilçesine bağlı Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde binanın dördüncü katından düşen genç kadın hayatını kaybetti. Fenerbahçe Şanlıurfa ekibini farklı yendi. Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde üçüncü etap karşılaşmaları başladı. Şanlıurfa ekibi Fenerbahçe'ye farklı yenildi.